Agro T V'nin kıymetli izleyicileri, herkese bir kez daha merhabalar ve günün son dilimindeyiz. Aslında bu haftaya da e, gündem olan inek kesimlerini konuşacağız biraz. Çünkü beklenen fiyat açıklandı çiğ sütte ama fiyat açıklanmadan önce TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu umarım e, bize fiyatla ilgili bir bilgiler geldi. Umarız bu fiyat olmaz demişti. E, olmaz denilen fiyat ne? Şimdi ona bakalım. E, çiğ sütte, soğutulmuş çiğ sütte litre başına e, yeni fiyat beş lira yetmiş kuruş olarak açıklandı. Ulusal Süt Konseyi bu fiyatın bir Nisan'dan itibaren geçerli olacağını ve Nisan ayı sonunda piyasa koşullarına göre yeniden değerlendirileceğini söyledi. Bir aylık bir periyot için açıklandığını anlayabiliyoruz bu açıklamalardan. Bununla birlikte çiğ sütte destekleme primi seksen kuruşluk artışla birlikte yirmi kuruştan bir liraya yükseltildi. Şimdi bu süreçte biz aslında rakamlardan çok pariteye bakacağız. Çünkü üreticilerin karlı işletmeler olabilmeleri için, süt üretimini sürdürülebilir hale getirebilmeleri için mevcut paritenin tıpkı Avrupa'da ve diğer dünya ülkelerinde olduğu gibi bir buçuk olması gerektiğini talep ediyor. Hadi bir buçuk olmadı, bir nokta üç konusunda da biliyorsunuz bir dönem pazarlıklar vardı ama şu anda mevcut durumda süt yeminin fiyatıyla birlikte parite bir nokta birlere, bir nokta on beşlere geliyor sanırım. Bunu zaten detaylıca soracağız. Biz e, olayın e, şu tarafındayız aslında. E, süt sektöründe inek kesimleri vardı. Üreticilerden bilgiler geliyor. Bu fiyat kesimlerin önüne geçer mi? Yoksa süt inekçiliğini yeni bir krizin içine mi sokar? Dolayısıyla hayvancılık sektörü yeni bir krizin içine mi girer? Buna bakacağız ve destekleme primi e, kimi memnun ediyor? Üretici tarafında memnuniyetle karşılandı mı? Yoksa sanayicinin yükünü almak için, biraz da tüketiciyi korumak için mi sanayici fiyat yükselmesin diye üreticiye verilen prim miydi? Tamamına bakacağız. Ekranlarımızın diğer ucunda Tüm Süt Et Damızlık ve Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı, TÜSEDAD Başkanı Sayın Sencer Solakoğlu bizlerle. Sencer Bey merhaba, hoş geldiniz. Yeni fiyat hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, hayırlı olduğunu söyleyemeyeceğim ama e, evet, bir şey şimdi söylemeyeyim.
Evet. Peki, e, ilk sorumuzla başlayalım. Gerçi siz sosyal medyadan paylaşımlarınızda aslında zaten fiyat açıklanmadan önce böyle bir fiyat konuşuluyor. Eğer bu fiyat olursa bu ineklerin kesimini durdurmayacak, aslında bütün anaç hayvanların kesimini hızlandıracak demiştiniz. E şimdi o söylediklerinizi yine söyleyecek misiniz? beş lira yetmiş kuruşluk fiyat sizin için ne ifade ediyor? İnek kesimlerini durdurur mu? Şu anda bu fiyatla mevcut paritenin geldiği noktada nedir? Dinleyelim sizlerden.
Ee, teşekkür ederim Merve Hanım. TÜSEDAD Derneği'nin e, bu fiyatın çıkması öncesinde yaptığı çalışmalar gerçekten e, çok yorucuydu. Yani e, yoğun bir mesai harcandı süt fiyatının tatmin edici çıkması için ama bizim buradaki hedefimiz e, fiyat şu çıksın bu çıksın değildi. Bizim hedefimiz istikrarlı, para kazandıracak bir fiyat üzerinden e, fiyatın açıklanması ve bunun bir pariteye konulması. Burada küçük üreticiyi de büyük üreticiyi de gözetecek bir fiyatın çıkması gerekiyordu. E, ben birazcık süreci anlatmak istiyorum Merve Hanım.
Tabii lütfen.
Herkes anlasın. Neler yaşandı, kimlerle görüşüldü, nasıl görüşüldü, herkesin anlaması için izah edeceğim. Bakın, ilk toplantı Tarım Bakanlığı nezdinde yapıldı. Bu e, toplantıda sanayici de vardı, bizler de vardık, üreticiler de vardı. Bakanlığın yetkileri de vardı. Yani genel müdür, genel müdür yardımcıları vesaire. Buradaki toplantının e, nazik, kibar bir toplantının sonucunda dedik ki arkadaşlar buradan bir Ulusal Süt Konseyi toplantısı tarihi belirlensin veya yönetim burada, hadi burada belirleyelim çıksın gitsin. Ama böyle bir yetkileri olmadığını, e, danışmadan bu konuda bir şey yapamayacaklarını e, ifade ettiler. E, bari en azından tarihi belirleyelim e, diye bir üretici temsilcisinden e, teklif geldi. Ama bu konuda da bir e, girişimde bulunmadı, bulunulmadı. E, artı zaten fiyatın kendilerine bağlı olmadığını sanayici tarafının söylediği e, ve bunun için işte e, Hazine Maliye Bakanlığı'ndan e, gelen e, bilginin işte e, Ramazan sonuna kadar fiyatlar değişmesin, e, insanlar Ramazan'da eziyet çekmesinler bu anlamda tüketiciler, e, Ramazan'dan sonra bakarız gibi bir e, taleplerinin olduğunu e, öğrendik.
Hı hı.
Tabii e, muazzam bir tepki verildi. E, böyle bir şeyin olamayacağını, sürdürülemeyeceğini söyledik ve e, bunun akabinde hemen ilk fırsatta ben e, yine TÜSEDAD'dan bir e, üyemizle beraber e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'yla irtibata geçtik. Oradan o e, yardımcısıyla görüşmemizi e, söyledi ve yardımcısıyla ilgili bir toplantıyı hemen organize etti. E, o toplantıda aynı zamanda Tarım bir Tarım Bakan yardımcımız da geldi. Kendilerine şunu izah ettik. Dedik ki bakın, bizim istediğimiz fiyat yok. Bizim istediğimiz bir parite var, bir denklem var. Bu denklemin içerisindeki tek çıktı şudur. Üretici zararına üretim yapmasın hiçbir zaman. Bundan sonra bugüne kadar böyle geldi. Bugünden itibaren bitsin bu zarar etme işi. Her zaman karlı bir üretim. Tabii ki verimli olmak kaydıyla ama her zaman karlı bir üretimi garanti edebilecek minimum bir fiyat seviyesi belirlenmek zorunda.
E, o gün ben ilk bir on beş pariteyi duydum. Sayın Hazine Bakanı, e, ya Bakan Yardımcısından duydum. E, ve ben eyvah dedim. Çünkü onlar şöyle bir şey de söylediler. Dediler ki ya Sencer bir on beş kurtarır sizi gibilerinden bir şey söylediler. Şimdi Hazine Maliye Bakan Yardımcısının böyle bir rakamı bilme şansı yok.
Şimdi Sencer Bey, Sencer Bey, Sencer Bey,
Yani kendisinin bir hayvancı...
Sencer Bey beni duya arkadaşlar beni duyamıyor sanırım. Sencer Bey beni duyabiliyor musunuz?
Ben, ben duyuyorum.
Şimdi görüntünüz donuk, yaklaşık bir iki dakikadır donuk. E, Hazine ve Maliye Bakanı ile görüşmeniz var dediniz. Şimdi tekrar devam edelim. Orada araya girmek zorunda kaldım. E, Reji ekibimiz uyarı verdi. Şimdi
Sesim geliyor muydu, görüntü mü ikisi de mi yoktu?
görüntünüz donmuştu. Seste bir sıkıntı yok.
Ha, tamam.
Arkadaşlar şu anda hazırsa Sencer Bey ile yeniden bağlantı kuralım. Evet. Tamam Sencer Bey şu anda tekrar görüntü gitti sanırım. Ee, tamam.
Önemli değil. Ben, benden kaynaklanıyor Merve Hanım. Arada sırada açıp kapatacağım. O zaman yeniden e, gelecek. Kameramla ilgili bir sıkıntı var galiba.
Tamam. Şimdi sesinizde bir sorun yok.
Sesim geliyorsa problem yok.
Tamam devam edin. Seste bir sorun yok. Ee, dinleyelim.
Tamam.
Çok bölünmesin. Vaktimiz de kısıtlı. Buyurun görüşmeden devam edin.
Tamam. Ee, bir on beşi söyleyince e, Hazine Maliye Bakan Yardımcısı e, ben durakladım ve eyvah dedim. Çünkü bu bilgiyi e, ancak şu şekilde elde edebilirdi. Ya minimum en az ne yaparsak biz bu işi devam ettiririz diye muhtemelen sormuşlar ki bu bir on beşte gelmiş. Şimdi kim ulaşabiliyor bu insanlara? Ben size söyleyeyim, sanayici ulaşabiliyor ve sanayici temsilcileri ulaşabiliyorlar. Ve onların kanaati de bir on beş bizim hayvan kesimini durdurmak için yeterli olduğunu e, öngörmüş olacaklar ki buralara kadar bu bilgi gitmiş. Hemen akabinde ben izah ettim. Dedim ki bakın e, yirmi bin T L'ye bir ineğin kesildiği bir ülkede sütün para kazanmaması durumunda siz ne yapardınız? Hani bir bakan olarak siz bugün bir işletmeniz olsa ben keserdim dedi. Kendisi söyledi bunu. Tamam dedim. E, bunu durdurmanın fiyatı bu değil. Çünkü diyelim ki bir lira litresinde bile kazansa üretici. Hani öyle bir dünyayı hayal edelim. yirmi bin lirayı kazanmak için adamın iki buçuk yıl ineği sağması lazım ki bir hayvandan yirmi bin lira para edinsin. Dolayısıyla bugünün koşullarında bu rakamın mümkünatının olmadığını, yanlış bir seçim olduğunu kendilerine çok net ifade ettik.
Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısına ifade ettiniz bunu.
Ve e, peşinden de efendim
Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısına ifade ettiniz değil mi bunları?
ve Tarım Bakan Yardımcısı da vardı yanında bunu ifade ederken.
Hı, tamam.
Ee, üç saatlik yaklaşık toplantının sonucunda e, Bakan Bey ertesi gün e, Sayın Hazine Bakanı'na, Maliye Bakanı'na gideceğini, Nurettin Nebati Bey'in yanına gideceğini ve bunu izah edeceğini ifade ettiler ve ben şu teklifi de yaptım. Sayın Bakanım dedim, eğer olur da bir ihtiyaç olur, izah gerektirir, ben gelir kapıda beklerim asker gibi. Yeter ki yanlış bir şey çıkmasın. Çünkü duyduğum bir on beş paritesi zaten beş lira yetmiş kuruşa e, tekabül ediyordu. Üstünde bir lira desteklemeyle bu konuşuldu. E, bu, bu, bu rakamlar aşağı yukarı. E, bunun akabinde burada yetinmedik. Ondan sonra devam ettik. Yani dedik ki kardeşim bu iş olmuyor, ne yapabiliriz? Dediler ki medya üzerinden de bir miktar baskı yapın. Hani bu işin ne kadar ciddi olduğunu insanlar duysun. Bu işle ilgili olmayan insanlar da duysun. Çünkü herkes tabii kamuoyundan da gelecek olan tepkiyle ilgili bir endişe içerisinde. Şimdi burada endişe, ana endişe kamuoyundan gelecek olan tepkiyle ilgili. Ee, bizim endişemiz üretimin geleceğiyle ilgili. Burada bir çıkar çatışması var. Ee, bundan sonra e, oturduk, konuştuk yeniden, kendi aramızda da konuştuk. Ve dedik ki yedi lira kırk kuruş olmak zorunda.
Evet.
Ön, önerimiz de şöyle oldu. Dedik ki biz fiyatı beş lira kırk kuruşa sabitleyelim. Madem Ramazan sonuna kadar çıkarıyor. Çünkü ben o toplantıda anladım. Yani ben ne yaparsam yapayım bir on beşin üstüne çıkmayacak. E on yıldır da o masalarda oturuyorum. Oradan ben ne yaparsam yapayım bir yere varamayacağımı anladım. Madem öyle dedim, o zaman desteği iki lira yapın, fiyatı beş kırk yapın. Ee, en azından Ramazan sonuna, ama burada bir istisna yapın. Ee, biz sütü sattıktan kırk beş gün sonra bu destekleme cebimize girsin.
Prim.
Bunun da pazarlığını ve e, iletişimini kurduk. Yani kırk beş gün içinde bu para bizim cebimizde olmak zorunda. Aksi takdirde Ekim ayından Mart ayına geldik. altı aydır süt desteğini bekliyoruz. Bu e, verilecek prim yüksek bir prim. Bunu altı ay bekleyecek mecali kalmadı hafça, e, çiftçinin, hayvancının diye izah ettik. E, ondan sonra o toplantıdan çıktıktan sonra bir anda e, Ulusal Süt Konseyi fiyatı toplantısı vesaire daha konuşulmazken e, sanayici tarafından benim kulağıma beş kırk altı bir lira geldi fiyat olarak. Ben çarptım, böldüm, bir baktım parite bir on beş. Şimdi böyle bir şeye karşı tepki için hemen e, sosyal medyadan lütfen bunu yapmayın, bu yanlıştır diye bir daha yazdım.
Paylaşım yaptınız. Evet.
Paylaşım yaptım ve bu paylaşımın altına insanlar son derece sistemkar şeyler yazdılar ve ben bu paylaşımı aynı zamanda her iki bakan yardımcısına da WhatsApp'tan özel gönderdim. Dedim ki benim söylediğimi değil ama insanların altına yazdıklarına bir bakın.
Çünkü insanlar artık e, sokağa çıkalım, e, te- tepkilerinin yukarıya iletilmediğiyle ilgili bir endişeleri var üreticilerin ki ben şimdi bunu doğrulayacak yeni bir haber daha vereceğim buradan.
Tabii.
Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok yakın e, bir isimden, ismini şu anda vermek istemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza verilen bilginin ineklerin kesilmediği doğrultusunda olduğu haberini net ve net bir şekilde doğruladım. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza ineklerin kesilmediği haberi gelmiş. Kendisine de hayır bu inekler kesiliyor diye ısrar edilmiş. Ama ona gelen bilgi bu olduğuna göre bakın başka dengeler, başka insanlar,
O zaman aradaki farklı e, iletişim e, kanalları e, yani en üst merciye makama süreci doğru lanse ettiremiyor mu? Şimdi siz çok şeffaf bir şekilde hem Tarım Bakan Yardımcısı hem Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı ile görüştüğünüzü, dolayısıyla sosyal medyadan yahu Sencer Bey bu fiyatları nereden biliyor e, açık e, yorumlarının da çok net altını doldurabiliyorsunuz. Ben görüştüm, fiyatlar geldi, biliyorum kimlerle görüştüğüm ortada, inekler kesime gidiyor ama bu Cumhurbaşkanı'na kadar yanlış bir şekilde lanse ettiriliyor diyorsunuz.
bunun vebali, şimdi hep kızıyorlar bana eleştirdiğim için, e, çok da umursamıyorum onların kızmasını. Biz üretici temsilcileri olarak hoşumuza gitmese de verdiğimiz haberler Sayın Cumhurbaşkanımızın veya Sayın Bakanımızın veya herhangi birinin hoşuna gitmese de biz doğruyu konuşmak mecburiyetindeyiz. Bunu yapmadığımız zaman o koltukta oturmak, bunun vebalini üstüme ben almam. Alanlar alsın. Ben net konuşuyorum. Diyorum ki kardeşim bu olmaz ama şimdi Ulusal Süt Konseyi'nde üretici temsilcileri var. Kardeşim istifa edin o koltuklardan, tepki olarak istifa edin. Yani o e, ziraat odaları zamanında e, istifa ettiği zaman e, hepimiz kızdık. Ya dedik istişarenin olmadığı yerde uzlaşma olmaz. Gelin burada yeniden yer alın. Ama onlar dediler ki Şemsi Bey, ya arkadaş sanayicinin yönettiği, bizim sözümüzün hiçbir ederinin olmadığı, söylediğimiz hiçbir şey yaptıramadığımız bir konseyin içerisinde olmanın ne faydası var? O gün biz tepki vermiştik. Hepimiz bir miktar üzülmüştük ama bugün net görüyoruz. Bakın bugün Ulusal Süt Konseyi'ndeki bütün üreticilerin oradan istifa etmesi üreticiler için pozitif bir ses getirecektir. Bu arkadaşlar kötü anlamında söylemiyorum. Yani bu bir gereksinimdir ve bu bir legal bir uygulamadır. Bunu yaptıkları zaman tepkiyi görürler. Herkes görür ve Ulusal Süt Konseyi zaten şu anda notercilik hizmetinden öte bir şey yapmıyor. Yani bir bakan bir e, rakam veriliyor, bak, rakamı deklare ediyorlar. Yani yaptıkları bir postacılık gibi bir şey yani şu aşamada.
Evet.
Bence burada Sayın Başkan'ın da e, e, rahatsız olup bunu dile getirmesi lazım. Ama insanlar tabii e, bizim gibi ortaya e, risk alıp da e, her şeylerini riske etmiyorlar. Herkes susmayı tercih ediyor bu durumda. Bu da içler acısı ve yazıklar olsun. Yani bunu yapanların hepsi bellidir. Ee, yarın tarih değiştiği zaman bunlar da o kara lekenin içerisinde bir yerde isimleri geçecektir. Bunu engelleyemeyeceklerdir. Hiçbir siyasetle engelleyemeyeceklerdir. Ben de hayatta olduğum sürece bunu unutturmayacağım. Bu üreticiye yapılan zulmü ben e, ne siyaset peşindeyim ne bir partinin üyesiyim. E, şu anda size e, sağmanemin tepesinden sesleniyorum. Benim varım, yoğum, canım, ciğerim, her şeyim buradaki hayvanlar. Ben burada nelerin olduğunu net görüyorum. Kaç kişi bunu Ulusal Süt Konseyi'nde net bir şekilde ifade ediyor? Gelin istifa etsin bu arkadaşlar. Şey için değil, hani kötü niyetli değil. Ya bu bir e, beyannamedir bir yandan. Şimdi e,
E peki istifa etmeleri sizce sorunu çözecek mi? Yani bir tepki oluşsun. Zaten sizin açıklamalarınız yeterince çok büyük bir e, yankı uyandırıyor medyada.
e, tabii yani bu, bu
Sencer e, Bey, yani şöyle bakalım. Yani bugün istifa etseler, evet bugün belki süt problemi çözülse e, ve gerçekten fiyat sizin istediğiniz seviyeye gelse, ama biz şunu biliyoruz ki yani ben bu yayınları yaptığım gün itibarıyla sürekli olarak hayvancılık sektörünün krize girdi, girecek, çıkamıyor, şu o. Yani süt de bizim artık farklı bir fiyat politikasına geçmemize gerek yok mu? Yani artık farklı bir süreci tartışmamız gerekmiyor mu? Biraz da bunu dinlemek istiyoruz sizden. Bunun adı yem süt paritesi mi? Fiyat değil de sadece ve sadece kimler koltuğa gelirlerse gelsinler, gerek bakanlığa gerek süt konseyine yapılması gereken şey yem ve süt paritesinin bir buçuk ortalamasında olması mı?
bakın aynı davranışta bulunup farklı bir sonuç bekleyemeyiz. Biz yıllardır pariteyi konuşuyoruz. Parite bir üç olur, bir beş olur. Paritenin bazının ne olduğuna bağlı. Eğer siz e, mısırı baz alırsanız parite farklı olur. on dokuz protein yemi alırsanız farklı olur. yirmi üç protein alırsanız farklı olur. Önemli olan bu teknik dava değil. Buradaki olay şu. Siyasi anlamda bir mesaj verebilmek. Şimdi üreticinin de olduğu ve kabul ettiği bir konseyden çıkan bir fiyat başkadır. Konseyden üretici istifa ettiği halde deklare edilen bir fiyatın anlamı farklıdır. Bu da bir mesajdır, bu da bir iletişim yoludur. Bunun için vardır bu demokratik sistemler. Söylemeye çalıştığımız sadece budur. Bakın Ticaret Bakanı'yla e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin yaptığı toplantıda e, bütün e, problemler orada da dile getirildi. Sanayi Bakanı da işin içine girdi. Yani yemcilerle konuşup e, ya bu fiyatları arttırmayın, e, zam vereceğiz süte ama e, bu insanlara bu şeyi yapmayın. Ya yemcilerin cevabı çok basit kardeşim. Dünyada bir terslik olmasa biz zam yapmayız. Ya dünyada fiyatlar artarsa biz ne yapalım diyorlar.
Hani şöyle bir algı var Merve Hanım. Süt fiyatı arttığı zaman sanki yem fiyatı da hemen peşinden o yüzden artıyormuş. Ya alakası yok. Dünya piyasasını takip edin. Ben kendi yemimi kendim yapıyorum.
Şimdi de savaşın etkileri çok e, son dönemlerde e, fazla bir risk oluşturdu.
Ya savaşın etkileri var. Kurak, Güney Amerika'nın kuraklık etkileri var. Ee, var Allah, insanların korumacı bir politikaya geçmiş olmaları var.
Enerji maliyeti.
Şu an dünyada buğday var ama e, buğday fiyatı artıyor. Şimdi bir de üstüne üstlük bütün bunların üzerine küçük üreticilerin üzerine gelen bir ekstra yük var. O da K D V yükü. Ya yani K D V'yi yüzde bire indirmek doğru bir karar. Ben de bunu destekliyorum. Çünkü temel gıda ürünlerinde insanlardan vergi almak doğru bir yaklaşım olmadığı kanaatindeyim. Benim fikrim bu, kişisel fikrim bu. Tamam ama bunun da bir yapılış tarzı var. Bakın bugün veterinerlik hizmetleri, ya alınan yem katkı malzemeleri, aldığımız elektrik, aldığımız mazot bize yaklaşık litresinde otuz kuruşa mal oluyor. Sadece bu K D V, yani şöyle mal oluyor. Devlet bize borçlu oluyor. E küçük üretici, deftere tabi olmayan üretici için bu direkt maliyet. Bakın litresinde otuz kuruş dört yetmişten sonra maliyet bindi. Hala aynı pariteyi konuşuyorlar, aynı şeyleri söylüyorlar. Ben bu insanların iyi niyetli olduğuna bu saatten sonra nasıl inanabilirim? Yani e, gerçekten gebe düveler, düveler ve inekler nasıl olur da vicdan sahibi bir insan Sayın Cumhurbaşkanımıza inek kesilmiyor gibi bir beyanda bulunabilir? Hangi insan, hangi vicdan bunu e, böyle söyleyebilir? İnanın e, son derece e, rahatsızlık edici. Yani bu ülkenin e, temelidir tarım ve bu temeli çökerttiğiniz zaman ülkeyi parçalarsınız. Bunu hala anlayamamış birkaç tane kendi cebine çalışan insanın Cumhurbaşkanı'na ulaşabiliyor olması nasıl koskoca bir sektörü bugünlere getirebilir? İnanın e, aklım almıyor. Çok rahatsızım.
Peki elinizde bir rakam var mı? Mesela siz inek kestiniz mi bu süreçte ya da sizin tanıdığınız diğer çiftçiler veya TÜSEDAD üyelerinden e, toplanan bir rakam var mı? E, bir milyonun üzerinde e, hayvan kesilmişti iki bin sekiz yılında ki bunu Tarım ve Orman Bakanlığı paylaşıyor. Geçtiğimiz Cuma günü Ali Ekber Yıldırım'a da sordum. E, sizde bir rakam var mı dedim. Gelen bilgiler var ama net bir rakam da yok ortada. Bununla ilgili bir rakam paylaşabilir misiniz bize mevcutsa?
Paylaşabilirim. Biz çok küçük de olsa bir araştırma yaptık. İnsanlara sorduk belli bir bölgede. Kaç tane hayvan kestirdin? Kaç tane daha kestireceksin? Bunu takribi olarak devletin vermiş olduğu verilerle mukayese ettiğimiz zaman üç buçuk katı bir fark görüyoruz. Çünkü resmi kayıt, yani bu fark resmi kayıtla gayri resmi kayıt arasındaki fark Merve Hanım.
Hı hı.
E, bugün yanlışlıkla çıkıp da eğer ahırları saymaya başlarlarsa çok hızlı el freni çekeceklerinin garantisini veririm. Çünkü o hayvanların çoğunun küpesi çekmecede duruyor ama fiili olarak insanlar bu hayvanları kesmiş oluyorlar. Biz bir nokta yedi milyona yakın bir hayvan kesildiğini tahmin ediyoruz. Niye? Çünkü bakanlık gayri resmi de olsa bize biz beş yüz bin civarında tahmin ediyoruz gibilerinden bir şey söylemişlerdi. Bir toplantıda böyle kulağıma çarpmıştı. E, üç buçukla çarpsanız herhalde oralara gelir. Ama kimse bana bu rakam yanlıştır da diyemez, kimse bana doğrudur da diyemez. Çünkü sayım yok, bilgi yok.
Bu bir tahmin, evet.
E, bu tamamen tahmin. Yani bir nokta yedi milyonun da karşılığı on yedi on sekiz milyar dolara denk gelecek. E, bunun ithalatı ve yapılan hataların telafisi ve süre alacak şeyler bunlar.
Peki ithal edilir mi kesilen hayvanlar?
Bakın
Yani biz e, eğer bu böyle devam ederse önümüzdeki Ramazan öncesi veya sonrası e, karkasta ya da e, süt, yani anaç hayvanlarda, damızlıklarda bir ithalatı konuşur muyuz önümüzdeki süreçte?
Merve Hanım, nasıl konuşacaksınız? Yurt dışındaki fiyatlar o kadar yüksek ki. Bugün Türkiye'deki karkas fiyatları yüz ila yüz yirmi lira bandına gelmesi lazım ki ithalatta bir cazibe merkezi oluşsun.
Evet.
E, inek kesimleri bugün yetmiş yetmiş iki liralara kadar dayandı. Şimdi yetmiş iki liraya ineğin kesildiği bir yerde ki yağsız kesimde bu fiyat biraz daha artıyor.
Hı hı.
E, yetmiş iki liraya dayandığı yerde inek kesiminin dana zaten piyasada bulunamıyor. Bu şikayet sürekli dile getiriliyor. Yani bunun daha yüz liraların üstüne çıkması demek, e, yani yüzde kırktan fazla zam yemesi demek. Yani bu insanlar ne yiyecek, ne içecek? Biz mevcut hayvan varlığımızı korumak yerine niye bugün bunları konuşuyoruz? Yani akıl alır gibi değil. Sadece üç beş tane kişinin çok para kazanması için koskocaman bir ve sadece para kazanması değil, yalakalık yaranmak için yanlış bilgi vermeye razı olan o insanlar yüzünden biz bugün sektör olarak ve ülke olarak bu konuda bu duruma geldik. Biz buradan duyurmak istiyorum. Cumartesi günü
Bu arada süremizi çok aştık.
Ankara'da,
Son bir dakikada şöyle bir toparlayabilirsek, e, yem konusunda ne yapılabilir? Bununla ilgili de belki bir şey söylersiniz. Cumartesi gününden devam edin lütfen ve toparlayalım.
biz cumartesi günü Ankara'da genel kurul yapıyoruz TÜSEDAD olarak. Buradan üreticilere bir şey seslenmek istiyorum. TÜSEDAD'a onursal üye olmanın bir bedeli yok. Madem seslerinin duyulmasını istiyor, o zaman gelsinler, yüzlerle gelsinler, hepsinin kayıtlarını yapalım, daha güçlü olalım, Türkiye'deki en güçlü temsilci olalım ve sesimizi gür bir şekilde, özgür bir şekilde ifade edelim. Bizim hiçbir siyasetle ilgimiz yok, hiçbir siyasi bakış açısına fark, farklı bir bakış açımız yok. Biz herkese eşit mesafede duran, E, sadece ve sadece üreticinin dertlerini yukarıya sesi olarak taşımaya çalışan bir e, sivil toplum kuruluşuyuz. Dolayısıyla cumartesi günü e, TÜSEDAD'ın web sitesinden veya telefonla arayıp öğrenebilirler saatlerini, yerini. E, zaten toplantı yapacağımız otel hemen Ulusal Süt Konseyi'nin karşısında. E, dolayısıyla hani orası e, bizim için her zaman yaptığımız lokasyon orası. E, sıkıntısı olan gelsin, dile getirsin, kayıt olsun, üye olsun. Bunu, bunu buradan söylemek istiyorum.
Peki. Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, aslında konuşulacak çok konu var. Ee, uzun uzadıya ele almamız gereken bir konu. Belki önümüzdeki süreçte sizin toplantınızın çıktılarını da tekrar bu ekranlardan değerlendiririz. Ee, tabii ümit ediyoruz ki e, üretici ineklerini kesmemesi ve bir an önce gerçekten sürdürülebilir et ve süt üretimi noktasında gerekli desteği tüm sektörün alması. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, şimdi e, kapanışa doğru ilerleyeceğiz.